13. Reşa. Acaba bütün efazılı Beni Adem'i, Adem oğullarının, insanların en faziletli ve üstün olanlarını arkasına alıp, arz üstünde durup, arş-ı azama müteveccihan el kaldırıp dua eden şu şerefi nevi insan, insanların en şereflisi ve feridü kevnü zaman, kainatın ve tüm zamanların eşsizi ve bir hakkın fahri kainat ne istiyor? O Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselamın şerefi nevi insan ve feridi kevni zaman ve fahri kainat olduğuna delil, onun her an dua ve niyaz vasıtasıyla Rabbi ile olan irtibatı ve manevi cihetidir. Hiçbir kul bu kadar Cenab-ı Hakk'a takarrub etmemiştir. Bak dinle, saadet-i ebediye istiyor, beka istiyor, lika istiyor, cennet istiyor. Hem merayai mevcudatta, mevcudat aynelerinde ahkamını, hükümlerini ve cemallerini gösteren bütün esma-i kutsiye-i ilahiye ile beraber istiyor. Metinde geçen lika kelimesi iki manaya muhtemeldir. Biri, bizi lütfuna, kurbiyetine, rızana, rüyet-i cemaline kavuştur. Diğeri ise bizi birbirimize, sevdiklerimize kavuştur, firakı ortadan kaldır. Başta kendi cemalinle bizi müşerref eyle, sonra bütün peygamberlere, salihlere, ehl-i iyalimize, aba ve ecdadımıza kavuştur diye dua ediyor. Elbette bu duaya bütün mahlukat lisan-ı kal ve lisan-ı halleriyle amin diyor, icabetini kadiyül hacettan talep ediyor. O Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselam Rabbinden bütün nevi beşerin en temel ve en esaslı ve en fıtri ihtiyacı olan dört şeyi birden istiyor. 1. Saadet ebediye. 2. Beka. 3. Lika. 4. Cennet. Fakat bu dört şeyi isterken mevcudatın aynelerinde ahkamını ve cemallerini gösteren bütün Esma-i Hüsna ile beraber istiyor.
İnsan-ı mümin cennetteki tecelliyat-ı esmayı bu dünyada ancak tefekkür ile bir derece anlıyor. Cennetteki ehli iman ise her şeyin esma-i ilahiyenin aynesi olduğunu bil fiil görüyor, tefekküre ihtiyaç kalmıyor. Zira orada gaflet yoktur. Mevcudatın aynelerinde görünen esma-i ilahiye bu dünyada hafi birer hazine hükmünde olup perdelidir. Cenab-ı Feyyaz-ı Mutlak, cennette ehli imanın nazarından bu perdeyi kaldırıyor, o esmanın tecelliyatını fiilen seyrettiriyor. O zat, bu gayet ehemmiyeti olan dua ve münacatına bütün esma-i kutsiye-i ilahiyeyi şefaatçi yapıyor. O esma ile o matlubunu istiyor. Zira bu duanın tahakkuku, o esmanın ifade ettiği manaların tahakkuku demektir. Yani bütün esma-i ilahiye, dar-ı ahirette, baki bir memlekette ebeden tecelli etmek ister. Demek tevhid haşirsiz olmaz. O halde tevhidin bütün delilleri aynı zamanda hem ahiret hem de nübüvvet rükünlerinin de delillerini teşkil eder. Bu iki rüknü zaruri kılar. Çünkü başta Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam olmak üzere bütün peygamberlerin tevhidden sonra bütün davaları ikinci derecede haşir hakikati üzerine temerküz ediyor. Hatta eğer rahmet, inayet, hikmet, adalet gibi hesapsız o matlubun esbab-ı mucibesi olmasaydı, şu zatın tek duası, baharımızın icadı kadar kudretine hafif gelen şu cennetin binasına sebebiyet verecekti. Farz-ı muhal cennetin binasına ve icadına sebebiyet veren rahmet, inayet, hikmet, adalet denilen şu kainatın dört manevi unsuru gibi hesapsız esbab-ı mucibe olmasa dahi, bu zatın tek duası ve yalvarması cennetin binasına ve icadına sebebiyet verecekti. Demek hiçbir sebebi cennet olmasa, hiçbir tecelliyat-ı esma iktiza etmese bile Cenab-ı Hak bu zatın beka, lika, cennet ve saadet-i ebediyeye dair olan duasını ezelden görmüş. Böyle bir zat bana dua edecek bilmiş, peşinen onun duasını kabul etmiş ve cenneti yaratmıştır.
Evet, nasıl ki onun risaleti şu dar-ı imtihanın açılmasına sebebiyet verdi, öyle de onun ubudiyeti dahi öteki darın açılmasına sebeptir. Yani Allah Celle Celaluhu böyle bir peygamberi göndereceğini ezelden görmüş. Sonra alemi yaratmış. Ta ki bu zat aleyhissalatü vesselam gelsin, tılsım-ı kainat ve muamma-i hilkat-ı alemi halletsin, kainatın manası olan esma ve sıfat-ı ilahiyeyi Kur'an ile tarif edip ders versin. Hem bu zat ubudiyetinin kabulü için de namaz kılıp dergâh-ı ilahiye yalvarıyor. Saadet-i ebediye, beka, lika ve cennet istiyor. Cenab-ı Hak da onun gayet ulvi ve yüksek olan bu duasını kabul etmiş ve bu dört matlubunu vermiştir. Eğer bu Zat-ı Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin risaleti olmasaydı, bu kainat manasız, değersiz, abes, paçavralar olacaktı. Demek onun risaleti bu alemin açılmasına sebep oldu, dua ve ubudiyeti ise ebedi alemin icadına sebep oldu. Acaba ehli akıl ve tahkika,
ليس في الإمكان أبدع مما كان.
yani imkan dairesinde şu mevcudattan daha mükemmel, daha bedi bir şekil mümkün değildi. Dediren şu meşhud intizam-ı faik, şu rahmet içinde kusursuz hüsnü sanat ve misilsiz cemali rububiyet, hiç böyle bir çirkinliği, böyle bir merhametsizliği, böyle bir intizamsızlığı kabul eder mi? Ki en cüz'i, en ehemmiyetsiz arzuları, sesleri ehemmiyetle işitip ifa etsin. En ehemmiyetli, en lüzumlu arzuları ehemmiyetsiz görüp işitmesin, anlamasın, yapmasın, haşa ve kella, 100.000 defa haşa. Böyle bir cemal, böyle bir çirkinliği kabul etmez, çirkin olmaz. Peki o Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselamın talebini ve maksadını ve arzusunu ilettiği zat Celle Celaluhu bunları vermeye ve ifa etmeye muktedir midir? Veya onu görüp sesini işitiyor mu? Veyahut şefkat ve merhameti, re'fet ve rahmeti kifayet ediyor mu? Bütün bu suallere verilecek tek cevap şudur.
Elbette ve elbette muktedirdir, görüyor, işitiyor, şefkatlidir, merhametlidir, re'fet ve rahmeti kafidir. Çünkü o Zat-ı Zülcemal ve Zülkemal ve Zülcelal kadirdir, basirdir, semi'dir, şefiktir, rahimdir, rauftur, rahmandır, kerimdir, alimdir. İşte şu kainata nazar dikkat ve ibretle baktığımız zaman bütün bu esmanın ve diğer bütün isim ve sıfatının mütecelli olduğunu, yani muktaziyatlarının ve ahkamlarının icra ve tatbik edildiğini ve herkese ve her şeye hakkı hayatı ne ise, mesela arslana et, ata ot verildiğini, belki her mahluka kendilerine layık rızkın verildiğini, midelerinin hal diliyle yaptığı dualarına icabet edildiğini bil müşahede seyrediyoruz. Madem bu külli ve muhit ve mutlak faaliyet ve tecelliyatı inkar edemiyoruz, öyleyse o zatın duasının kabulü ki en büyük bir meseledir, en azim bir maksattır, en ulvi bir gayedir. Elbette bu faaliyet ve tecelliyat içinde dahildir. Hem ahsen-i kabul ve bit tarikül evla dahildir. Amenna. En gizli bir duayı, en gizli ve küçük bir hayvandan ve onun en gizli ve ufak bir hacetini işiten ve gören ve kabul eden, hem en küçük bir zihayatın en küçük bir arzusunu, en küçük bir gaye için görüp onu yerine getiren bir alim-i rahim ve bir semi' basirin en büyük bir abdinin, en büyük bir talebini, en büyük bir gaye ve maksat için kabul etmemesi ve bu duayı görüp işitmemesi mümkün müdür? Adeta sinek vızıltısını işitsin fakat gök gürültüsünü işitmesin. Veyahut mumu görsün fakat güneşi görmesin. Bunu hangi akıl ve izan kabul eder? Faraza, şu dar tecrübe ve imtihanın harabiyetinden sonra dar-ı ahiret kurulmazsa, cennet ve cehennem olmazsa, şu nizam-ı alem boşuna olur. Demek nizam-ı alem, haşrin, cennet ve cehennemin delilidir. Yoksa bu alemin neticesi abes olurdu.
Yahu ey hayali arkadaşım, şimdilik kafidir, geri gitmeliyiz. Yoksa 100 sene şu zamanda, şu cezirede kalsak, yine o zatın garaibi icraatını ve acayip vezaifini yüzden birisine tamamen ihata edip temaşasında doyamayız. Şimdi gel, üstünde döneceğimiz her asra birer birer bakacağız. Bak nasıl her asır o şems-i hidayetten aldıkları feyz ile çiçek açmışlar. Ebu Hanife, Şafii, Beyazid-i Bistami, Şah-ı Geylani, Şah-ı Nakşibend, İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani gibi milyonlar münevver meyveler veriyor. Molla Cami bu hakikati şu fıkrasıyla dile getirmiştir. Şeriat ve din bostanında gezinti yap. Ta her adımda ya Şafii gibi bir gül ya Numan gibi bir lale göresin. O Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselamın tebliğ ettiği Kur'an'ın ahkamıyla, sünnetiyle, ziyasıyla, feyziyle o asr-ı cahiliyet, asr-ı saadet oldu. O asırda manevi bir güneş doğdu. İşte o manevi güneş, o zamanda kokuşan ve çürümeye terk edilen tohumlara ve çekirdeklere vurunca, o çekirdek ve tohumlardan binlerce meşahiri nuraniye-i sahabe neşvü nema buldu, yetişti. Hem bu asrı saadet güneşi, ashab-ı kiram namıyla müsemma olan bu birinci nesli mübareki yetiştirdiği, o ölü ve kuru tohum ve çekirdeklerden bu nurani ve verimli ve faydalı ve meyveli ağacı çıkardığı gibi, bir iki asır sonra İmam-ı Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmet, Hasan-ı Basri, Süfyan-ı Sevri, Cüneyd-i Bağdadi, Süfyan bin Uyeyne gibi tabi'in ve tebe-i tabi'in adıyla maruf ikinci ve üçüncü nesli mübareki de yetiştirdi. Hem daha sonra bu zevat-ı aliyeden nurlanacak ve istifade edecek Ebu Yezid-i Bestami, Şeyh Abdülkadir Geylani, İmam-ı Gazali, Muhyiddin bin Arabi, Ebu Hasan-ı Şazeli, Seyyid Ahmed-i Bedevi, Şah-ı Nakşibend, İmam-ı Rabbani ve Üstad Bediüzzaman Said Nursi gibi kıyamete kadar binlerce ulema ve muhakkikin, evliya ve sıddıkîn münevver meyveleri yetiştirdi.
Meşhudatımızın tafsilatını başka vakte talik edip, o muciz nüma ve hidayet edaya bir kısım kat'î mucizatına işaret eden bir salavat getirmeliyiz.
على من أنزل عليه الفرقان الحكيم من الرحمن الرحيم من العرش العظيم سيدنا محمد ألف ألف صلاة وألف ألف سلام بعدد حسنات أمته. على من بشر برسالته التوراة والإنجيل والزبور، وبشر بنبوته الإرهاصات وهواتف الجن وأولياء الإنس وكواهن البشر، وانشق بإشارته القمر سيدنا محمد ألف ألف صلاة وسلام بعدد أنفاس أمته. على من جاءت لدعوته الشجر ونزل سرعة بدعائه المطر، وأذلته الغمامة من الحر، وشبع من صاع من طعامه مئات من البشر، ونبع الماء من بين أصابعه ثلاث مرات كالكوثر، وأنطق الله له الدب والذبي والجذع والذراع والجمل والجبل والحجر والمدر صاحب المعراج وما زاغ البصر. سيدنا وشفيعنا محمد ألف ألف صلاة وسلام بعدد كل الحروف المتشكلة في الكلمات المتمثلة بإذن الرحمن في مرايا تموجات الهواء عند قراءة كل كلمة من القرآن من كل قارئ من أول النزول إلى آخر الزمان. واغفر لنا وارحمنا يا إلهنا بكل صلاة منها. آمين.
Allah'ım, kendisine arş-ı azim canibinden Rahman ve Rahim isimleriyle müsemma bir Zat-ı Zülkemal tarafından hikmet dolu Furkan'ın indirildiği Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ümmetinin haseneleri, iyilikleri sayısınca milyon kere salat ve selam eyle. Tevrat, İncil ve Zebur'un risaletini müjdelediği, doğumu öncesinde görülen harika vakaların, cinni hatiflerin, insanlardan Allah dostlarının, velilerin ve kahinlerin peygamberliğini müjdeleyerek haber verdiği, bir işaretiyle ayın ikiye bölündüğü Seyyidimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ümmetinin efradının alıp verdikleri nefesleri sayısınca milyon defa salat ve selam olsun.
Çağırmasıyla ağacın yanına geldiği, duasıyla yağmurun derhal yağdığı, bulutun kendisini gölgeleyerek sıcaktan koruduğu, bir sağ kadar yiyecekten yüzlerce kişinin doyduğu, parmakları arasından Kevser gibi bir suyun 3 defa aktığı, Allahu Teala'nın kertenkeleyi, ceylanı, kuru direği, zehirli keçinin kolunu, deveyi, dağı, taşı, çakıl, toprak ve kerpici kendisiyle konuşturduğu miracın sahibi ve gözü kayıp şaşmadı ayetinin mazharı olan Seyyidimiz ve şefaatçimiz olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ilk indiği günden ahir zamana kadar Kur'an'ın her kelimesini her okuyanın okuduğunda hava dalgalanmalarının aynalarında Allah'ın iznine temessül eden ve şekillenen harflerin sayısınca milyon kere salat ve selam olsun. Bütün bu salavatlardan her biri hürmetine bizleri mağfiret eyle, bize merhamet eyle ey ilahımız. Amin. Şuaat-ı Marifetün Nebi namındaki Türkçe bir risalede ve 19. mektupta ve şu sözde icmalen işaret ettiğimiz Delail-i Nübüvvet-i Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam beyan etmişim. Hem onda Kur'an-ı Hakîm'in vücuhu icazı icmalen zikredilmiş. Yine Lemaat namında Türkçe bir risalede ve 25. sözde Kur'an'ın 40 vecihle mucize olduğunu icmalen beyan ve 40 vücuhu icazına işaret etmişim. O 40 vecihte yalnız nazımda olan belagatı İşaretül İcaz namındaki bir tefsir-i Arabi'de 40 sayfa içinde yazmışım. Eğer ihtiyacın varsa şu 3 kitaba müracaat edebilirsin.